SLM arkadaşlar, bugün yine PES oynuyoruz. Diğer videomda PUBG, şimdi PES oynuyoruz. Kılıfım kırık ya. Ne fakiriz dermişim. Uf, kılıfım kırılmış ya. Parçalanmış. Baksana şuna. Neyse. Tüm dünyayı getirip neyse dememişim. Mehmet Kaya Kaya geldi. Arkadaşlar saat çok hızlı geçiyor bu arada. Sürdür bence. Arkadaşlar bir iki buçuk maç yapıp çıkacağım çünkü bağımlılık yiyip yani yiyebilirim YouTube'dan. Çok bir video yükleme bağımı yani sıkıntılı o yüzden. Arkadaşlar PES'i hiç oynamadım, şu an oynuyorum. Kadromda duruyormuş ne? Ya yanlışlıkla şeye bastım işte. Neyse. Yanlışlıkla. Olmamış. Hadi artık alın topu. Roberto Carlos. Amos. Hayır. Lan adamlar bizi yeniyormuş. Daha yeni fark ettim. Fark ettim. Aralarında pek fark yok. Arkadaşlar kılıfım kırılmış. Çok mutsuzum dermişim. Ah yakaladı. Ah. Ah aldı top. Ya oğlum nasıl atabiliyorsun? Neyse. Saplayacağız. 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 Ne? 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 Zaferimden hep bahsediyorsun. Gel sıkıştırmışsın, karıştırmışsın. Çık o karanlıktan, zaferimden hep bahsediyorsun. Buraya kadar biliyorum ya, yapma onu tamam. Hadi hadi artık versene pasını. Benle Osman var dermişim.
Ya adam tut ya, tut topu tut. Çok kötü oluyor tek takım artık neredeyse. Çünkü PES'e uzun zamandır girmiyorum arkadaşlar. Bir iki ay falan girmiyorum. 3 dakika olmuş. Hadi vur şunu. Aa, adamdan çarptı. Bekle bakayım. Adamdan mı çarptı? Robert bekle bakayım. Golü izleyeceğim. İzleyeceğim. Adamdan mı çarpmış? Ha hayır ya, anlamadım ki. Bir daha bakayım. Ha ha. Ha ha. Ha, adama çarpmış, evet. Rakip oyuncuya çarpmış. Hesaplayacağız. Değil. Ay hadi artık. Arkadaşlar PES'te nasıl çalım atılıyor söyler misiniz?
There will be 3 minutes added time.
Kale gel yerine. Ya kale girsene, tövbe tövbe. Hocam bundan çıktı. Davidson Sanchez. Tövbe. Tamam. Maçın bir bölgesi bitti. Aç ortanı bakayım. Ya pislikini. Pisliğini ne Allah aşkına. Tövbe yarabbim tövbe. Ağzımdan var ya değişik değişik kelimeler söylüyor. Yani ne olduğunu da bilmiyorum. Neyse. Ya sen orada niye vurmadın ki? Ben orada aşırtma attığım için galiba. Aşırtma yanlışlıkla yaptım. Aşırtma. Tamam. Arkadaşlar aşırtma böyle şimdi size göstereceğim. Kalenin çok dibine gideceğim yani.
The attendance for this match was 72,306.
Hadi ya, alın topu. Kay. Kaydım hocam. Ya hayır ya, verme faul işte ya. Hocam hayır. Yes be. Sarı verdi. İyi.
Substitution on the field. Number 7.
Ne versin?
Coming on to replace him is number 91.
Arkadaşlar garip olacağım galiba. Hasta olacağım yani. İnşallah olmam. İniş. Ya hadi artık alın topu ya. İki saattir adamlar at koşturuyor resmen. Git. Topa müdahale hocam. Hocam topa müdahale hocam. Hocam topa mı? Ya hocam ya. Sizin gibi hocanım ben. Allah Allah.
Substitution on the field.
Adaletsiz hoca.
Number 23.
Adalet istiyoruz.
Number 13.
Adalet istiyoruz.
Coming on the field, number 18. Number 10.
Atamazsın ki onu. Baraj vardı çünkü. Berkay Özcan. Gavi ya. Sarı kart yemiş adam. Ya hadi artık. Al şu topu sonunda ya. Allah çıldıracağım. Adamlar X. Bak vermiyor form ya. Topa müdahale. Ben ne yapmıştım? Şimdi ben sana uçmam buradan. Hadi bakayım. Uzaklaştır. Hocam faul. Ver faulümü ya. Tövbe yarabbim tövbe. Sonunda uzaklaştırdık biraz. Geç yarı sahaya artık.
2 added minutes has been indicated.
Sabır. Yenildik ya. Yenildik bal gibi yenildik bence. Baksana ya. Bota yenildik bir de. Bota yenildik. Valla. Tamam. Tamam. Galatasaray yenildi değil mi?
So there it is, everyone.
Bekle.
Now big up for our players.
Galatasaray yenilmez.
If you want it, you got it.
TB'liler de ağlar.
Go for it, you got it. It's already yours, you got it.
Ağlar.
Don't stop, 'cause you got it. If you want it, go and get it.
Ne yapayım? Sözleşme mi?
Use your power, get to flexing, yeah.
Abba sıcaktır.
Keep on reaching, keep on daydreaming, yeah. Keep, keep, keep on reaching. I ain't gotta repeat.
Abba sıcaktır, geldik buraya.
Keep on reaching. Gig is up and it's time to go.
Abba ne yapak sıcaktır.
Time to change your life, time to take control.
Öyle mi sandın?
Who knows? Only you know what the future holds.
Otobüse bir bindim.
Yeah, we from the same mold, but you own your soul.
Otobüse bir bindim.
So this world is yours.
Bak yanıyor.
No, this world is mine. 'Cause I stay up on my, I stay on my grind.
Ben de buraya gelim abba sıcak.
Let me remind you, time waits for no one. Clean up my home and then get my hair done. Feeling good. Time to do and be great. Tell your friends you'll hang later. Fresh out the incubator, been cooking up.
Ya tamam da bu.
I keep my eye on the prize and my bookings up.
Ne bu?
Things looking up, shining down on me.
Tamam da bu
And I don't ever let nobody talk down on me. 'Cause my mama told me that I'm the best.
orta seviyeymiş. Ben profesyonel istiyorum.
And if you feel the same, say it with your chest. Set my goals, then I manifest. I just set my goals, then I manifest.
Allah.
If you want it, you got it.
Bismillah. Of esni biraz.
Go for it, you got it. It's already yours, you got it.
Allah.
Don't stop, 'cause you got it.
Aa, ölüyorum.
If you want it, go and get it.
Ah.
Use your power, get to flexing, yeah. Keep on reaching, keep on daydreaming, yeah.
Ya mutluğun ışığı açık kalmış. Bedenim tam bir gave emanet. Emanet. Bitme. Şarjım kaç? 35 ya. Neyse. Pahil Foden mi? Kötü. Sasamdan çıktı o cigam. Hadi artık. Heh, aferin şöyle. Çık. Çık. Çık, çık, çık. Hadi be ya. Çok güzeldi. Allah bismillah. Bismillah. Al topu artık yes. Okan Bulut mu? Bu Okan Bulut'muş. Hadi.
Al topu, aferin aferin aferin. Yap çalımını, vur. Adam panter ya. Of. Of of of. Adam panter ya, of. Değişik bir cümle değil mi? Yes. Ya sabır, ya sabır, ya Rabbi. Ben sen bana sabır ver. <laughs> Kendimi yorulacağım. Aa! Hoppala. Hadi. Hadi lan. Kare çıkma. Geç lan yerine. Heh, tamam. Ya boş kale atılır mı lan? He, adaletsiz, boş kale atılır mı? Neyse. Kaleci de şey hata bence. Boş kale atan adam değildir. Mesela FB. Sallıyorum. Çaktım ben. <laughs> Arkadaşlar, Türk Pro izleyen var mı? Çok güzel bir YouTuber dermişim ama çok beğenmiyorum yani. Up. A. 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 Peki kardeşlerim, üf, kardeşlerim var ya, çok güzel. Özellikle Doruk, Asiye, Ömer, Tolgacık, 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 Tolgacık. Söyleyemiyorum ya. Tolgacık, Tolgacık, Tolgacık. Hayır. A'yı çok söyleyeceğiz. Oradan hiçbir birisi atamaz. Ama prolar atar. Haçkerler atar yani, hackerlar. Haçker, hacker, hacker, haçker, haçker. Arkadaşlar benim tikim var harfleri. Yani çekiliyorum da. Yani ne bileyim, paylaşmak istedim sizinle. Hadi al topunu. Gol değil mi? Ya oynamıyorum ben ya. Kapatıyorum videoyu valla.